Maalesef elim bir olayla karşı karşıyayız. E, milletimizin başı sağ olsun. Hakikaten e, yani Türkiye'nin herhalde yakın zamanda yaşamadığı bir faciayı yaşıyoruz. Bütün e, ölenlere ben Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. E, son derece e, elim bir olayla karşı karşıyayız. Evet, e, basında da yer aldığı üzere e, üç günlük milli yas ilan edildi. Biz de bu çerçevede hemen ilgili kurumlarımıza da e, valilik olarak yazıyı yazdık ve ayakları Kars'ta da yarıya indirdik. Ve bu çerçevede hem bu haftaki üç günlük süre içerisinde hem de önümüzdeki hafta e, malum Gençlik Haftası münasebetiyle e, düzenlemeyi düşündüğümüz bir takım etkinlikler var. Bu etkinliklerde de e, belki hepsini iptal etmek şeklinde değilse de e, kutlama şeklinde olanları, şölen şeklinde olanları, eğlence e, gibi e, özellik arz eden programların tamamını iptal ettik. E, bir mesela gençlik konseri yapacaktık, onu iptal ettik. E, İnşallah tabii e, ben şehit olan kardeşlerimiz, e, vatandaşlarımızın e, daha fazla sayısının artmamasını temenni ediyorum. E, acımız büyük. E, başımız sağ olsun.